Yaşar Bey hoş geldiniz. Öncelikle bu röportajı arz ettiniz. Bilgilendirme amacıyla bizi davet ettiniz. Geldik, tekrar size anlatalım. Camimizin gelişmesi durumu nedir? Bir bilginiz olsun. Soran cemiyetimizden arkadaşlarımız, vatandaşlarımız varsa elimizden geldiği kadar bilgilendirmeye çalışacağız. Şimdi camimizin <clears throat> durumuna gelelim. Camimizin kaba inşaatına 2021'in Mayıs ayında ilk kazmayı vurmak nasip oldu. Sağ olsun değerli yönetimci arkadaşlar bize bu görevi üstlendirdiler, verdiler. Biz elimizden geldiği kadar en iyi gayretlerimizi gösterdik. Çok güzel bir şekilde bunu çıkarmaya çalıştık. Çok şükür hamdolsun böyle bir eser yapmak bize nasip oldu. Ve bunu da gününde, saatinde de teslim ettik. Yani uyduğumuz, planladığımız gibi her şeyi götürdük. Yönetici arkadaşlar sağ olsun her şeyin arkasında durdular sapasağlam. Bizim her cuma günü toplantılarımız vardı. Onu devam ettirdik. Her cuma günü bunları görüştük. İnşaatı müzakere ede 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 bugün buraya kadar çok şükür getirdik. Şimdiden sonrasını biz işte geçen 2 ay öncesinden <clears throat> bunun teslim törenini yaptık. Kaba inşaatını biz teslim ettik. Efendim söyleyeyim, buranın işte yıkımını, harfiyetini, kaba inşaatını biz üstlenmiştik. Bunu buraya kadar getirdik, teslim ettik. Bundan sonrasında yönetici arkadaşlar işte hep beraber götürecekler. Biz de elimizden geldiği kadar yine yanlarındayız. Değerli cemaatimize de yönetimin yanında olmasını arzu ediyoruz. Vatandaşlarımız arkasında dursunlar. Buraya kadar gelmiş bir eser. Bundan sonrasında inşallah el birliğiyle götüreceğiz. Burada herkesin desteğini bekliyoruz. Biz inşaatımızı çok şükür kazasız belasız buraya kadar getirdik. Her türlü denetlemeden geçti binamız. Binamız 45 denetimden geçti. Yapı denetim tarafından. Hepsinde teslim, hiçbir sıkıntı olmadan teslimini aldılar. Efendime söyleyeyim, inşaatımızın ağırlıkla hazır elementler kullandık. Yani beton olsun, tablasında olsun hazır elementler kullandık. Demir yaklaşık öyle bir 700 ton kadar bir demirimiz gitti bu inşaata. Efendim söyleyeyim, son zamanlar zaten herkesin malumu fiyatların zamlanması, fiyatların artması tabii ki maliyeti yükseltti. Burada da biz de elimizden geldiği kadar yine bunu korumaya çalıştık. Yönetim de sağ olsun işte her konuda destek çıktı. Ama bu işin devamı içinde tabii ki her türlü arkadaşların, vatandaşların, cemiyetin desteğine ihtiyaç var. Şimdi tatil sezonu, şimdi herkes, çoğu arkadaşlar da izinde. İzinden gelenden sonra inşallah bunu full el birliğiyle götürmek istiyoruz.
Yönetimin yanındayız. Arkadaşlara destek çıkalım. Durumumuz bu. Çok şükür bugüne kadar getirdik. Bizim işimizi biz teslim zaten ettik. Bundan sonrasında dediğimiz gibi yönetimin yanındayız. Ve devamında ihtiyaç duydukları sürece her zaman yanlarındayız. Vatandaşlarımız da iş arkadaşları, eş, dost ne varsa herkes de mümkün olduğu kadar eline taşın altına koysun, buraya destek çıksın. Bu inşaatı en kısa zamanda bitirelim hep beraber.
Bu cami inşaatın yapım süresi ne kadardı?
Efendim, yapım süresi Mayıs 2021'de başladık.
Bu kaba inşaat olarak diyorsun.
İlk kez yıkımına önce eski binamızı yıktık.
Evet.
Efendim yıkımıyla harfiyet işi almak gerekiyordu. O bir 4 ay kadar bir zaman aldı. İşte 2021'in 9. ayını buldu. 9. aydan sonra da başladık kabasına. İşte geçtiğimiz 4. ayda da kaba inşaatını teslim ettik. Yani 23 ay gibi bir sürede bu inşaatın kabasını biz üstlendiğimiz görevi baştan sona kadar bitirdik, teslim ettik. Çok şükür herhangi bir sıkıntımız da olmadı.
DİTİB Merkez Camisi'nin bu inşaatının yapı denetlemesi nasıl gerçekleşti?
Efendim, yapı denetim şimdi belediye tarafından atanıyor. Bir dışarıdan atanan bir belediyenin tamamen unparteiisch atadığı bir yapı denetim bürosu oluyor. O arkadaşlar burayı sürekli denetlemesini sağlıyorlar. Buraya kadar, bugüne kadar demin de söylediğim gibi 45 defa geldiler denetlemeye. Her beton atmışımızda, her duvar örüşümüzde, her demir döşendiğinde onların denetimini geçmeden işlem yapamıyorsunuz. Onlar geliyorlar, protokolünü yapıyorlar. Protokolleri imzalıyorlar. İşte o protokolün bir nüshası belediyeye gidiyor. Bir nüshası genel merkeze gidiyor. Bizim nüshası bizde kalıyor. Yani bu denetleme olmadan zaten kesinlikle beton atma gibi bir veya işlem yapma şansınız yok. Denetleme sürekli yapılmıştır yani. Ve her zaman da çok şükür sorunsuz atlattı, geçti.
Peki bu kaba inşaat bitti şu anda.
Evet.
Bundan sonraki aşamada neler bekliyor camiyi?
Ya bundan sonraki aşama işte efendime söyleyeyim penceresi, çatısı, sıvası, elektrik, kalorifer, ince işleri var. İşte bununla hep beraber yönetimin yanında, yönetimdeki arkadaşlara destek çıkacağız. Hep beraber onlar da yanında duracağız. O işlerin bitmesi gerekiyor. Aşama bunlar. İşte efendim fayansı var, boyası var, sıvası var, halısı var, yanında işlem var. Ancak işte bunu da artık yönetimle beraber müzakere ede ede arkadaşlara nasıl bir ihtiyaç duyarlarsa o şekilde götüreceğiz. Yeter ki arkadaşların yanında duralım, arkasında duralım. Yani kolay bir iş değil. Büyük bir iş. Gerçekten büyük bir iş.